Beraber D L S yirmi iki oynuyoruz arkadaşlar. Bok gibi oyun, bayağı sonra video atacağım arkadaşlar. iki yıl oldu herhalde. Hemen maça girelim. Maçta bize girmesin. <laughs> Nasıl şaka? Ya işte. Ben bayağı bir kadromu güçlendirdim arkadaşlar. En son herhalde bütün oyuncuları almıştım. Oğlum her, her şeyi almışım lan. Satarım arkadaşlar beş yüz milyona. Çünkü bakın altın fiyatları çok fazla. Nerede? Nerede bakılıyordu lan altın fiyatlarına? Altın fiyatlarına nereden bakılıyordu? E buradan. Bak bin yedi yüz elli altın. Hatta iki yüze veriyor. Neredeyse iki bin altın. altmış dört lira. yirmi iki bin altın sekiz yüz yirmi dokuz lira. Ve pahalı, bunlar artacak büyük ihtimalle. Ve bir tane oyuncu neredeyse iki bin şey altın. Formamı değiştirek mi lan? Değiştiririz. Formamızı yapalım. Manchester City kurmuştum takımı. Oynayalım. Boroma yaptım. Daha sonra video atarım arkadaşlar. İzleyin yani, güzel bir video olacak inşallah.
Points at stake here today.
Hadi.
Both teams will be looking for the win. This then, how the
Hadi ananı sikeceğim he. Messi verdi Fernandez'e.
Well, the players can't complain about the atmosphere.
Bruno Fernandes Vurcula verdi.
It is absolutely buzzing here. Next ninety minutes should be captivating.
Hakimi Neymar'a.
Passed well.
Neymar'dan şık hareket.
Oh, wonderful trickery here.
Neymar ortayı oy ya. Bu oyunda F-balık gibi orta açamıyorsun.
Let's take another look at that.
Yarrak gibi gidiyor amına koyayım. Al, al onu. Al Ronaldo. Ya ben bu Ronaldo'yu sikeceğim, aldığım güne sokacağım amına. Messi yine iyi. Messi o Messi sokuyor.
Throw in taken short. Good ball.
Hadi. Neymar sen de orospu çocuğu musun? Ne sen? TikTok hesabı TikTok hesaplarımın çoğu kapandı lan.
That's nicely played. Passed inside.
Hepsini küfür ettiğimden ha. Şut!
It's Ronaldo.
Uy!
Pick that one out. Rocketed into the top. Just what they needed.
Ronaldo!
A great goal.
Özür dilerim bu arada Ronaldo. Ben sana küfür etmedim. Ben hakeme küfür ettim. Messi'ye küfür ettim. Hmm, Messi kızarım ha, adam ol. Ananı sikeyim. Kaydetmeye gerek yok. Zaten ben kaydediyorum.
Yani bu golü herkes görecek. Ananı sikeyim. Az kalsın gidiyorduk. Bu arada ben Oblak'la çok asist yapıyorum arkadaşlar.
The attacker is in possession.
Ederson bile bu kadar asist yapmamıştır.
Good defending.
Bende bu arada üç tane kaleci var ha. Alisson Becker var. Oblak var zaten Max.
Finds his teammate.
Hugo Lloris var.
Oh, he must score. Good save by the goalkeeper.
Ay ben bu adamı sikeceğim. Yemin ederim sikeceğim. Bunun götü kaşınıyor ya. Messi. Lionel. Pepsi.
Whipped in with pace. What
Uy! De Bruyne kafa golüne bak.
Low and accurate into the bottom corner.
Edit yapacağım burada ben.
A real striker's finish.
Editli izlersiniz büyük ihtimalle. Ya hak. Hadi hadi. Aldım. Alın kardeş, ver pasını. Uzaklardan bir şut. Bu arada bir tane oyun keşfettim arkadaşlar. Böyle kendi kariyerinizi falan yapıyorsunuz. PES arkadaşlar. PES ama şöyle.
Hakimi tackle.
Hileli bir PES. Google'dan indiriyorsun.
Back towards the centre.
O oyunu da atacağım size. PES'ten daha güzel bu arada yani. Bütün hareket yani öyle şey gibi düşünmeyin.
Ronaldo.
T A S. Onun gibi bir oyun değil. PES gibi kariyer mariyer yapabiliyorsun. Bütün takımlar var. Beşiktaş, Galatasaray. Konya bile var. Konya Spor var ama. Bursa Spor da var.
Good distribution.
T F F birinci Ligi, ikinci Ligi. Premier Lig. Al. Oğlum hat-trick mi?
Can he finish it?
Agati bu hat-trick yapmadı.
Oh, he gave the goalkeeper no chance.
Oy.
That's his second goal.
Yaladı yaladı. Müzik koyamam arkadaşlar. O kadar geliştirmedim kendimi editte. Ve maç ilk yarısı sona erdi.
Great first half. Some fantastic goals. Some positive words from the manager, and we'll be back after the break.
Bir değişiklik yapalım. Vinicius Junior çok hızlı. Soktayım. Vinicius ortada oynasın.
They've made just one change for the second half.
Messi ofansif ay ofansif orta saha oynadığı için atamıyor bana.
The game gets back underway.
Messi'yi ben bir sağ kanata koyuyorum. Allah çarpsın size Prime Messi'den daha güzel oynuyor. doksan bir gol attı geçen gün. Bu sezon ben Paris Saint-Germain alacak diyorum Şampiyonlar Ligi'nde ama çok kişi diyor yok Bayern maçında eğleniyor.
Oh, well intercepted. That's good link-up play.
O ümidi var ya, o diyor. Orospu çocuğu siktir git.
What a finish! He drilled it low and hard into the bottom corner.
Renato Sanches, Renato Sanches var, adamların yedeği bile Süper Lig'den daha pahalı ama.
Goalkeeper stood no chance.
Hop çek şut. Oy.
Nifty bit of footwork there.
Gel. Oy. Bok ettin.
Passed well.
Orospu. Az önce kim attı lan? Neyse ben onu bakacağım.
Perfectly executed.
It's back with the goalkeeper.
Alexander gir.
Good ball.
Ara tatile de girdik.
It's Messi with the ball.
Daha fazla video atacağım galiba.
Has a crack.
Erdoğan'ı çok seviyoruz, onun amına koyuyoruz.
Time for a fresh pair of legs here then.
Ama inşallah dava açmazlar.
A great pass across the width of the pitch there.
Bu video izlenmez ya. Ben izlenmeyeceğini sanıyorum. Alexander Six anlandır ya.
Time for some fresh legs maybe. The players are warming up.
Dukadır what the fucker. Hani bir sürü oyuncu var burada.
What a well-timed tackle.
Benim yedeklerim bile siz kuramıyorsunuz lan, hayırdır amına koyayım.
Headed on.
Kurun da göreyim. Messi senin ben ananı var ya.
That's well off target.
Oh my god.
Let's see how this sub changes things.
Messi çok pahalı bu arada ya. Messi oyunda şeye baktığım zaman
Really well played.
Messi herhalde oyunda yüz lira falandır yani. yüz on dokuz lira falan Messi.
Striker's ball.
Benim en pahalı oyuncum çünkü. İkincisi Ronaldo.
It's been time for a fresh player to enter the fray.
Trent Alexander-Arnold.
Bruno Fernandes.
Bruno yarrak.
Lovely passing here.
Çık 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 çık.
Passed inside.
Hup! La oğlum şu defansı bir koru. Ananı sikeyim, o dümdüz kaleye gitseydi o Oblak şerefsiz kurtarmazdı. Ve maç. Ananı korktum.
Confident pass.
Vur. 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 Ee.
And both teams will be glad to hear the final whistle.
Ve siktik.
The match has ended four nil.
Premier Lig'in en kötü takımı amına koyayım zaten.
Quality attacking football on display.
Siktir lan Messi maçın adamı. Arkadaşlar bir iki dakika. Evet arkadaşlar, reklamı izledim. Oyuncu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Şu David Silva belki diyecektim de alamıyoruz. Altın Kupa'da ne? Leeds United'la eşleşmişiz. Bunda da daha Şampiyonlar Ligi başlamamış ama bizim... Ben önceki sezon şeye elendim. Arsenal'a. Mal gibi amına koyayım. Kalecinin hatası. Oblak herhalde hata yaptı. Gruplar böyle. Oo, Real Madrid var.
Sevilla, Arsenal, Paris var mı? Liverpool, Ajax, Nice. Nice oyunda güçlü yani. Villarreal, Wolverhampton, Alkmaar, Juventus, Fulham, Belém. Oo, Inter Milan, Saint ne?
Dün ne güzel film.
Evet arkadaşlar, orospu çocuğu bana şey yaptı. Amına koyayım ya. Ama bu bitmiyor. Bu kaç tane grup var amına koyayım oyunda? Oha amına. yirmi tane grup var lan. Woo, bitmiyor reis. Lan oğlum. Oyunda bin tane grup var. Oyunda otuz iki tane grup var lan, siktirin amına koyayım. Gerçekte on tane grup oluyor herhalde. Video bayağı uzadı. Arkadaşlar. Böyle size bir kadromu gösterip videoyu kapatacağım. İşte böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Efsane isimler var. Özellikle Gabriel Jesus. Benim prime dönemlerimde en çok kullandığım adam. Ve kaydıramıyorum. Bay bay.